Evet, Rus marka bir çiftemiz geldi. Şöyle bakın. Çatlağı var, patlağı var. Bunları bir toparlayacağız. Namlusu gene aynı. Evet, hadi başlayalım. Selamünaleyküm. Yılmaz Silah'tan herkese sevgiler, saygılar. Evet, demin de gördüğümüz gibi bir tane Rus çiftemiz var. Şu şekilde. Bunu demin de bir sıfırlayacağız, boyayacağız. Yine kendine getireceğiz. Ee, nasipse de müşterimize teslim edeceğiz. Evet, hadi bakalım başlayalım. Evet, hadi başladık. Şimdi kaç yıllık tüfek acaba nasıl olacak, nasıl biteceğiz bakacağız. Şimdi bunları bir e, şeye takayım, mengeneye geliyorum. Bu ne ya? Adamlar ne takmış buraya arkadaş ya?
Evet, uzun bir şey bulup şunları sökeyim, sonra da kumlamaya geçelim. Evet, hurdalarımızı <laughs> koyduk. Şimdi bunları kumlama zamanı. Bir de kumlamadan sonra bir görelim bakalım nasıl olacak. Evet, çiftemizin namlusunu boyayacağız şimdi de. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bütün hepsini yaptık. Kumlamayı yaptık. Tevsiyesini yaptık. Şimdi de boyamaya geldik sıra. Hadi bakalım.
Boyamız yetmedi. Evet, boya işlemi bitirdik. Şimdi bu biraz çeksin. Ondan sonra fırına atacağız. Sonra da toplayacağız. Evet arkadaşlar, Rus Baykal'ımızı topladık, boyadık, tevsiyesini yaptık, her şeyini bitirdik. Şimdi bir görelim ne hale gelmiş. Ondan sonra gör, son halini gösterdikten sonra burada daha net bir şekilde her şeyini namlusunun içinden dışına kadar her şeyini tekrardan bir gözden geçirelim. Gözümüzden kaçan bir şey var mı? Tekrar burada buluşalım. Şimdi son halini bir görelim. Evet, Rus çiftemizi bitirdik. Şöyle ilk gördüğünüzde şuralarda bakın e, yaralar vardı. Onları topladık. Şuradaki e, buraya bir çivi takmışlardı. Neredeydi o çivi? Hemen şuradan göstereyim. Şöyle bir şey takmışlardı arkadaşlar. Şuraya.
Bunu değiştirdik. Fabrikasyon kayışını taktık. Delikleri kapattık. Güzelce bir tevsiye yapıp sıfırladık el kundağımızı. Gövdemizi sıfırladık. Boyadık. El kundağı, şey, tetik korkuluğu, tetiklerimiz, gövdemiz, namlu çıkarıcılarımız şöyle fabrikasyon ayarına geri geldi. Emniyetimiz komple bitirdik. Tabii ki namlumuzun halini biliyordunuz. Şöyle el kundağı çıkarıcısı, el kundağımızın bütün tahriklerini aldık. Burada eziklik yok. Sadece burada yani yağ alma mı derler ona, ne derler? Yağ çok fazla vardı. Genel elimizden geldiğince temizledik, sıfırladık. Kayışlarını taktık, namlumuzu boyadık. Şu şekilde çiftimiz bitti. Evet, son halini gördünüz. Dipçiğimiz komple yenilendi. Şöyle kayışlığına varana kadar bütün kusurlarını hallettik. Tetik korkuluğu, tetiğini, ıvır zıvırını, üst sürgüsünü komple her şeyini bitirdik. Şuradan gözüküyor mu? Işık görmüyor ama. Namlumuzun içi, namlumuzun dışı komple boyandı. O eski halinden eser yok şimdi diyelim. El kundağı, el kundağının çıkarıcısı alt, üst komple sıfırladık. Evet, bir misafirimizi daha bitirdik. Buradan arkadaşlar tekrar söylüyorum. Bakın geçen videolarımda da anlattım. Biz İçişlerine bağlı resmi silah tamircisiyiz. Resmi, her şeyimiz resmidir. Lütfen ruhsatınız yoksa beni aramayın. Bakın arkadaşlar, kalp kırmak istemiyorum. Ruhsatı olmayan arkadaş lütfen beni aramasın, yazmasın, sormasın. Yani e, ruhsatınız varsa elimden gelen yardımcılığı, elimden gelen her şeyi yaparım. Ama ruhsatınız yoksa lütfen tekrar tekrar söylüyorum. E, bana ulaşmayın arkadaşlar. Kısa ve net öyle söyleyeyim. Kimsenin kalbini kırmayalım, kimseye üzmeyelim, kimseye de saygısızlık yapmayalım diyoruz. Ee, buradan e, öncelikle Gaziantep'e bizim Ömer kardeşimize sevgiler, saygılar. Kendisi silah tamircisidir. Antep'te e, elimizden gelen her şeyi yardımcı olduk. E, iyi de bir ustalığı var artık. E, ara ara o kendi gelir. Bazen şimdi ben gideceğim nasipse buradan onun yanına. Oradan e, Samsun'a uğrayacağız. E, başka bir abimiz var, silah tamircisi. Yani bir meslektaşlarımızla bir tura çıkacağız inşallah. Ama tabii bu ne zaman olur, yaza mı denk getiririz artık. Yani müsaitlik durumumuza göre buradan herkese e, gitmeye çalışacağım. Herkesi Ziyaret etmeye çalışacağım diyeyim. Öyle söyleyeyim. Ee, hayırlısıyla bakalım. Evet, bir misafirimizi daha bitirdik. Rus çiftemiz bitti. Buradan Edirne'ye hayırlı uğurlu olsun müşterimize. Ee, bugün pazar, yarın kendisine kargolayacağım. Tabi bu video biraz şey, bir, bir hafta sonra yayınlanacak muhtemelen. Çünkü her iki güne bir video atıyorum artık elimden geldikçe. Evet, çok konuştum yine. Ne diyoruz? Her zamanki dediğimiz gibi hoşça kalın ve dostça kalın.